Ne oluyor şimdi? Ne bekliyoruz komutanım?
Ben de bilmiyorum Selçuk. Ben de bilmiyorum. Anlamadım ki.
Komutanım ya, sen bilirsin biz neyi bekliyoruz?
Helikopteri oğlum. Helikopterin seksen bin bakımı gelmiş. Bu yağ, yağ filtresi, karter contası, triger kayışı, fren disleri falan hepsi değişecek. Bir de uzun sürüyor bu iş o yüzden.
Komutanım ya. Komutanım, hı, sen bilirsin biz neyi bekliyoruz?
Şeyi bekliyoruz işte. Helikopterin Jennifer Lopez kullanacak ya. Kabin ekibinde de Mila Kunis'te Salma Hayek var tabii. İşte saçta, makyajda. O yüzden bayağı vakit alacak. Sabır kardeşim, sabır.
Komutanım sen de ya.
Aha. Vallahi Yörük Haydar. Allah'ına kurban senin. Time girmiş.
Yüzbaşı Bozkurt, emret komutanım.
Yüzbaşım, hoş geldin.
Sağ ol.
İleri bak. Arkadaşlar, Yüzbaşı Haydar Bozkurt bundan sonra Kılıç Timinde görev yapmaya devam edecek. Hepimize, ona ve sizlere kutlu ve uğurlu olsun.
Sağ ol.
Ne oldu lan size? Nedir bu suratlarınızın hali?
Şimdi komutanım halı sahada, halı sahada biz maç yaptık.
Halı sahada maç yaptık komutanım. Sert girdi komutanım.
Çok sert girdi komutanım.
Hakemi de satın almışlar, çok paraymış.
Fena satın almışlar komutanım. Ve şimdi aslında fauldü, bir de kramponun altı da böyle...
Tamam tamam kes. Kes, anladım. Anladım. Peki, Yüzbaşı Bozkurt önce yemin edecek, ondan sonra time girecek, ondan sonra hareket edeceğiz. Hazırlığınızı iyi yapın, on dakikanız var.
Emredersiniz komutanım. İlk günden kopuzun topuzunu yiyorduk ha. Hoş bulduk babalar. Sağ ol. Kürşat.
Türk Özel Kuvvetler yemini için. Rahat! Hazır ol! Yemini tekrar et! Ben bir Türk Özel Kuvvetler mensubu olarak
Ben bir Türk Özel Kuvvetler mensubu olarak vatanıma, milletime, bayrağıma,
vatanıma, milletime, bayrağıma, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma,
Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma,
üstün hizmet ve vazife duygusuyla
üstün hizmet ve vazife duygusu ile
silahıma ve görev arkadaşlarıma
silahıma ve görev arkadaşlarıma
her zaman ve her şartta güveneceğime,
her zaman ve her şartta güveneceğime,
özel kuvvetlerin alacağı her türlü görevde
özel kuvvetlerin alacağı her türlü görevde
kanımın son damlasına kadar mücadele ederek,
kanımın son damlasına kadar mücadele ederek,
gerektiğinde canımı seve seve feda edeceğime,
gerektiğinde canımı seve seve feda edeceğime, yaptıklarımla
yaptıklarımla milletimin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin
milletimin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin
onur ve şerefini daima koruyacağıma,
onur ve şerefini daima koruyacağıma,
şehitlerimizin ve gazilerimizin
şehitlerimizin ve gazilerimizin
kanına ve şanına yakışır görev anlayışıyla
kanına ve şanına yakışır görev anlayışıyla
her türlü vatan hizmetine hazır olacağıma,
her türlü vatan hizmetine hazır olacağıma,
öğrendiklerimi
öğrendiklerimi
hayatımın sonuna kadar
hayatımın sonuna kadar
ülkemin ve milletimin çıkarları doğrultusunda kullanacağıma,
ülkemin ve milletimin çıkarları doğrultusunda kullanacağıma,
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Sağa, sola dön. Kalk! Komutanım, özel kuvvetler yemini tamamlanmıştır. Arz ederim.
Teşekkür ederim.
Sol.
İleri bak. Yüzbaşı Haydar Bozkurt. Özel Kuvvetler Komutanlığı'na hoş geldiniz.
Sağ ol.
Tim, beni rahatla dinle.
Kılıç timine katılan her arkadaşımız için bir bardak çayla da olsa bir kutlama yapma adetimiz vardı. Ama şu anda görevimizin aciliyeti maalesef buna müsaade etmiyor. Yüzbaşı Bozkurt'a tekrar başarılar diliyorum. Görevinde azami dikkat göstereceğine inancım tam. Emir ve komuta Yüzbaşı Kağan Bozok'ta. Sizleri Allah'a emanet ediyor. Yolunuz açık, kılıcınız keskin olsun diyor.
Sağ!
Yüzbaşım,
Emredin komutanım.
helikopter için hareket alabilirsiniz.
Kılıç Timi, helikopter için hazırlan.
Rahat. Çocuklar, en çok şu Ramadi denen herifte dikkatli olun. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Koçum, bak şu üçüne bak. Dünyada bu üçüne düşman olacak adamın aklına şaşarım. Bak bak. Görüyorsun değil mi şu üçünü? Sağdaki mitralyöz, soldaki uçak savar, ortadaki de topçu bataryası. Maşallah, maşallah. Gidelim oğlum.
Haydar. Köy merkezi buraya altı kilometre uzaklıkta. Ramadi'nin çiftliği daha da uzak. Plan şu, ikiye ayrılacağız. Kürşat, Çiğdem, Galip, İlyas benimle beraber köy merkezinde olacak. Diğerleri seninle beraber Ramadi'nin çiftliğinde olacaklar. Hedef nerede ortaya çıkarsa, kim görürse o tim indirecek.
Anlaşıldı.
Kılıç, duydunuz. Anlaşılmayan sorusu olan? Güzel. Sabaha kadar vaktimiz var. Şimdi gidip biraz dinleneceğiz. Daha sonra uyku haram. Hadi Kılıç, gidiyoruz. Kılıç, burası dinleniyoruz. Ne haber Çiğdem? Var mı sıkıntı?
Yok komutanım, sağ olun.
Arapça biliyordun değil mi sen?
Evet komutanım. Sekiz ay kadar Musul'da bulundum.
İyi. Burada işimize yarayacak. Çiğdem, sana güvenim tam.
Sağ olun komutanım.
Komutanım iyi misin?
Hı?
İyi misin diyorum komutanım. Bütün gün bir kötüydün. Gergin duruyorsun.
İyiyim oğlum ben, gergin mergin değilim. Sağ ol.
Öyle diyorsan.
Aslında öyleyim. Gerginim.
Komutanım olay ne? Yani durum nedir?
Komutanım bütün gün bir gergindi ama sizce de öyle değil mi?
Ya gerçekten yani komutanım bildiğin gerginsiniz yani.
Öyleyim vallahi öyleyim.
Komutanım sizin için bir şey yapabilir miyiz? Yapalım.
Nasılım böyle biliyor musun? Böyle böyle derimi yüzmüşler, böyle iğneyle delmişler. Sonra da isotu basmışlar, öyleyim.
Oo.
Bilmem anlatabildim mi?
O gerçekten yakar komutanım isot yani.
Allah Allah. Ne oldu acaba?
Fazla darlanmayın ama ya. Her şey olacağına var yani öyle çok.
Göreceğiz bakalım ne olacak, nereye varacak.
Gerginsiniz hafif.
Gergin. Sebepsiz.
Geçiyor ama.
Geçer. Elbet geçer.
Ya Murat Baba, bu nasıl tim ya böyle sessiz sedasız ha?
Niye komutanım? Ama kılıç timinin olayı budur komutanım. Sessiz ve derinden.
Ya komutanım, bizim olayımız bu. Yok olmak.
Ya Bayram Baba onu anladık. Alışacağız da ama ben şimdi jandarma kökenliyim ya. Küt küt vurur hiç yorulmaz falan. Daha düz girmeye alışmışız biz.
Ya komutanım hatırlıyor musun? Bu Güroymak tarafında bir şantiye baskını ihbarı almıştık. Gerçi Murat Teğmen komutanım bilmez de tam dere yatağına sızıyoruz. Sen yine başladın.
Ey babalar.
Komutanım. Komutanım. Komutanım.
Ha, tamam.
Saat beş oldu komutanım.
Arayan soran var mı?
Yok komutanım.
Harekat merkezinde kim var ki?
Acar Üsteğmen'le Kemal Uzman var komutanım.
Hadi oğlum çok geç oldu bak beş oldu diyorsun. Sen de istirahat et artık.
Gerek varsa kalırım komutanım. Uykum yok zaten.
Bizde uyku zaten haram. Peki madem. K B'yi alıp harekat merkezine gidelim o zaman.
Emredersiniz komutanım. Buyurun komutanım.
Merhaba çocuklar.
Sağ olun komutanım.
Rahat oturun.
Kılıç ne yaptı? Ne alemde?
İlçeye sızdılar komutanım. Planlandığı gibi devam ediyor.
Güzel. Şu tim komutanıyla beni bir görüştür bakalım.
Emredersiniz komutanım.
Sağ olun komutanım. Yerimizi aldık, temas bekliyoruz.
Diğer grup... Diğer grup ne yaptı? Bir sorun yok değil mi?
Onlar da belirlenen noktalar komutanım. Bekliyorlar.
Güzel, teşekkür ederim. İrtibattayız yüzbaşım.
Sağ olun komutanım. Galip. Varmış.
Hava daha yeni aydınlanıyor komutanım. Henüz kimse yok.
Komutanım bu üzümlü değil mi?
Ne bileyim ben Selçuk ya. Böyle tatsız tuzsuz bir şey. Hatice yenge şimdi bir kete yapacaktı ki. Böyle oh tadından yenmez vallahi.
Vallahi ne güzel olurdu ha.
Ha.
Kılıç bir.
Kılıç bir.
Kılıç bir ne yaptınız? Durum nedir?
Kılıç kılıç. <clears throat> Hiçbir şey yok. Sizde?
Yok.
Adamın dört karısı varmış babalar. Herif dünürleri ziyarete gitse hayatta bulamayız.
Sen nereden biliyorsun bunu?
Bir tane daha sordum. Zaten bilmeyen yok baba erenler.
Silahlı adamı çok daha fazla, bunu biliyorsun. Çok dikkatli olun Kılıç. Ava giderken avlanmayalım.
Anlaşıldı tamam. Allah'a emanet olun.
Siz de.
Murat Baba, orada hareketli bir film var mı?
Hiçbir şey yok komutanım. Elinde A K kırk yedi olan bir sürü adam görüyorum.
Anladım. Allah da bize bu filmi reva gördü ha Serdar?
Ha? Öyle komutanım, evet.
Evli misin sen?
Yok komutanım, değilim.
Ee, var mı? Heyecan, hareketli bir şeyler, hazırlık falan ha?
Şimdi var desem bir başka, yok desem bir başka. Oralar karışık bir yer komutanım.
İyi. Alacaksan sağlıkçı al, sağlıkçı. İyi oluyor. Doktor filan, hemşire.
Siz de mi komutanım? Ne iman ediyorsunuz şimdi?
Oğlum neyim hacı? Benim anam hemşire. Oradan muhabbet kurdum.
Ha.
Bir şey mi saklıyorsun?
<laughs> Yok komutanım ya, ben sadece...
Komutanım hareket var.
Beyler, aradığımız kan bulundu. Adamımız bu. Velit Ramadi. Murat menzilinde mi?
Olumsuz komutanım. Camlar film kaplı. Üç arabadan herhangi birinde olabilir.
Kılıç kılıç. Maça papazı çıktı, size doğru geliyor. Tekrar ediyorum. Adam size doğru geliyor.
Anlaşıldı, görüyoruz. Yerinizi koruyun.
Anlaşıldı, tamam. Tamam. Ne güzel şurada indirecektik ya.
Kürşat hazır mısın?
Yerimdeyim komutanım. Hazırım.
Hedef birazdan burada olacak Kürşat. Dikkatli ol. Çiğdem.
Hazırım komutanım.
İlyas.
Hazır komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.